Sekom Podcast serimize hoş geldiniz. Bilişim teknolojilerine ilgi duyan herkesi işin mutfağına davet ediyor ve bir entegratörün gözünden tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Podcast başlıyor. Herkese merhaba. Bugün sizleri harika birisiyle tanıştıracağım. Güney Seyhan. Güney, hoş geldin. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Gökhan, tabii ki. İsmim Güney Seyhan. Sekom İletişim Sistemlerinde çalışıyorum. Bilgi teknolojisi sektörüne 1991 yılında üniversite hayatımla birlikte girdim. İlk 10 yılımı bankalara, ATM'lere, post cihazlarına ve çeşitli elektronik cihazlara gerek haberleşme gerek şifreleme yazılımları yaparak başladım. Daha sonra bir 10 sene sonra bunu danışmanlık olarak yürütmeye ve güvenlik sistemleriyle ilgili danışmanlık vermeye başladım. Yaklaşık olarak hani 24 yılı aşkın bir süredir bilgi güvenlik teknolojileri ilgili özellikle her türlü cihazlar, her türlü yazılım platformları ve her türlü telekomünikasyon ortamları kapsamında da hem danışmanlık verdim hem satış grupları yönettim. Aynı zamanda kodlamasına varana kadar da teknik analizler yaptım.
Peki sen siber güvenlik alanında uzmansın. Günümüz siber güvenlik ekosistemi neye benziyor peki sence?
Şöyle, dijital çalışma ortamının genişlemesiyle herkesin bu özellikle pandemiyle başlayıp da her yerden çalışma serbestisinin geldikten sonra bir de özellikle pandemiyle yine başlayan bütün her şeyimizi evden bilgisayarımızdan yapalım tandansıyla birlikte uygulama sayılarının artmasıyla bizim bu dijital atak yüzeyi dediğimiz aslında güvenlikçilerin ama sizler için dijital çalışma yüzeyi, hepimiz biz farklı perspektiften bakıyoruz. Bu genişledi. Genişledikçe de buraya vektörlerden çeşitli ataklar daha da sık gelmeye başladı. Aslında baktığında eskiden atak vektörleri olarak işte e-mail vardı, uç nokta vardı, internet vardı, belki bir şey daha vardı veya yoktu. Ama şu anda günümüzün bu dijital çalışma ortamının ve dijital atak yüzeyin genişlemesiyle dijital atak vektörleri senin elinin kiri oldu. Dijital atak vektörlerin her birisi kendi içerisinde açıldı. Bakıldığında çeşitli yöntemlerle değil, milyonlarca yöntemlerle size saldırmaya başladılar. Yani burada aslında atak vektörü dediğimiz o platformun kendisi. Adam platforma saldırmayı bıraktı. Platformun arkasında kim varsa onun sosyal hayatını, ekosistemini, kurumsal hayatını çalışmaya başladı. Aslında burada en önemli o hayalet vektör oluştu.
Sosyal mühendislik. Sosyal mühendislikle önce seni tıpkı organize suç örgütlerinin olağanüstü bir suçu veya bir fenalığı yapmadan evvel günlerce planlaması gibi artık bu atak vektörlerinden gelen kişiler veya zararlılar önce seni günlerce çalışmaya başladılar. Ve bu artık şu anda yapay zeka ile de birleşti. Yapay zeka ile birleşti derken sadece yapay zeka, yapay zeka herkesin hani bir kelimesi, adlandırması var ama bunun asıl arka tarafındaki faktör ve asıl oradaki kötü kahraman veya iyi kahraman kimin eline geçtiğiyle alakalı. Biliyorsun sofistike ve üstün silahlar iyi birisinin eline geçerse iyi olarak kullanılır. Kötü birisinin eline geçerse felaketler yaratabilir. İşte AI'nin arkasındaki o kahraman da aslında ML, yani Machine Learning dediğimiz makine öğrenimi. Makine öğrenimi çok dikkatli yapılması gereken bir şey. Makineyi eğer öğreneceği boyutları sınırlamazsan, hani bizim programcılık dünyasında bir while loop'u vardır. Bazıları o iştir. O while true eşittir 1 gibi bir şeye tanımlarlar ki sonsuza kadar dönsün diye. Hiçbir şeyi sonsuza kadar dönecek gibi tasarlamamamız lazım. Her şeyi yapay zekadan, makine öğreniminden, makine lisanından destek alırken başını sonunu iyi koymamız lazım. Yoksa yarın öbür gün o yapay zekanın bizi üzerine koyup taşımasını istediğimiz tahtıravan devrildiğinde düşecek zemin bile bulamayabiliriz. Ki bu çok tehlikeli. Dolayısıyla yapay zeka ile işte artık seni öğreniyorlar. Yani mesela bir elektronik haberleşme transmisyon sisteminin bir ucuna problem olmasın, her gelen bağlanabilsin diye mesela bir öğrenen elektronik haberleşme programı koyup da onun başını sonunu koymazsan o öğrenmemesi gereken elektronik haberleşme programlarından öğrenmemesi gereken haberleşme protokolleri öğrenmeye ve senin için içeride orkestralar koyup o arkadaki komuta kontrol merkezleri, CNC center'lar dediğimiz yerler bir gün içeride orkestralarıyla müzik çalmaya başlayabilirler. Dolayısıyla aslında bugün baktığımızda iki tane önemli faktör ve vektör var. Her şeyden daha önemli. Biri sosyal mühendislik, öbürü de yapay zeka ve makine lisanı.
Çok teşekkürler. Yani sosyal mühendislik dediğimiz zaten en tehlikelisi dediğiniz gibi de bu machine learning'i besleyen de aslında sosyal mühendisliğin araçları. Bizim hayatımızla beraber AI besleniyor. Bizim yaptıklarımız, verdiğimiz tepkilerle AI besleniyor. Bunun da sonunu dediğiniz gibi bir yerde bir kırpmak gerekiyor.
Üniversitedeyken mesela bunu basit olarak açıklamak gerekirse bize Lisp diye bir programlama lisanı öğrettiler. Lisp robotik programlama lisanlarının en temelidir. Hani bir tane kelimeye veya bir byte'ı baktığınızda öğrendiği anda diğer lokomotifin veya diğer vagonların arkasına eklemeye başlar. Bir süre sonra o linked list aslında veri tabanı sistemleri, dosya sistemleri de bundan gelmiştir. Ama işte bu kendi kendine öğrenme her zaman bir başı sonu olması lazım. Yalnız bıraktığınız zaman o bir gün işte Allah muhafaza Skynet'ten hepimizi korusun. Bir gün Skynet başımıza gelebilir ve dediğim gibi düşecek zemin bile bulamayabiliriz.
Gerçekten öyle. Lisp çok sevdiğim program dillerinden bir tanesidir. Üniversitede ben çok denemesini yaptım. Şimdi o dediğimiz sosyal mühendislik olayı çok tehlikeli. İnsanları da bu yüzden çok fazla dolandırıcılık, tehdit gibi olaylara sürüklüyor. Bununla insanlar, yani bu bahsettiğiniz vektörlerle insanlar nasıl başa çıkacaklar? Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Şöyle aslında bugün baktığımızda herkes bu sosyal mühendisliği, yapay zekayı veya bu kadar sofistike yöntemleri kullanmıyor. O kullanan adamlardan zaten veya o karakterlerden çok korkmamız lazım. Onlar bizim hani oltalama yöntemlerinde de bir oltalama var, bir de mızrakla balık avlama, spear fishing olayı. Elinde mızrağı olandan her zaman korkmamız lazım. Ama ilk başta işin kabasını almak gerekirse bir kere en kolay yöntemi herkes bu tembel adamlar seçecektir. Bu da nedir işte? Yüksek frekanslı bir sunucuya erişme denemeleri. Bunu işte demin de dediğim gibi döngü metodolojileriyle bir sunucuya atıyorum saniyede 1000 defa bağlanmaya çalıştığı zaman o sunucu ne yapamayacak? Buna işte DDoS diyoruz. Distributed Denial of Service. Yani dağıtık servis dışı bırakma. Ne yapıyor? Başka kimseye cevap veremiyor. İşte en tehlikeli ataklardan bir tanesi bu. Yani şey gibi burada hani ateş, su, toprak, tahta gibi her şeyin temeli. Yani adama işini yapmaktan alıkoyarsan zaten tamam felç etmişsindir. Dolayısıyla bunu önlemek için anti-DDoS sistemleri var. Bunlar çok pahalı platformlar değil. Bunları herkes alabilir. Daha sonra deceptor dediğimiz yanıltıcı sistemler var. Arı kovanı, honeypot diye de geçer. Atıyorsunuz, ajanlar gelip kötü botlar, ajanlar onlara yapışıyor ve teker teker hepsini tespit edip ondan sonra o zararları engellemeye başlıyorsunuz. Diğer taraftan en bugün günümüzde insanların kandırılma kolay yöntemi nedir? E-mail. E-mail ile adama mesela kampanya yolluyorsun. Kampanya yolladığında mesela bir gün bir test yapmışlar. Bu testi yaparken 100 kişiye bunu yollamışlar. Kaç kişi tıklamış biliyor musun? 989 kişi. Birbirlerine yollamışlar çünkü. Dolayısıyla e-mail ve mail security'de aslında ucuz temin edilebilecek tasarruf tedbirleriniz veya bütçeleriniz kısıtlıysa yöntemlerden bir tanesi. Yanına bir tane sandbox koyduğunuzda o zaten zırh gibi olur. Hatta bir de eğer çekinmez de kurumsal personelinize böyle bir anti-phishing eğitimi verirseniz onlara güvenlik kültürünüz, güvenlik kültürü aslında her şey. Zararlara yakalanmamamızın yegane aslında en temel yöntemlerinden bir tanesi bizim güvenlik kültürünü herkese aşılamamız. Bu olduğu zaman zaten hani yüzlük bir proporsiyonun 70'ini alıyorsun. Dolayısıyla anti-mail, antivirüs sistemi değil de maile gelebilecek phishing ataklarına karşı veya kampanyalara, linklere karşı anti sistemleri, sandbox dediğimiz bu alıp o maili boş bir havuzda çalıştırabilecek sistemlerle birlikte aynı zamanda bir eğitimle birlikte besleyerek e-mail security'yi de sağlayabilirsin. Ha, bunun haricinde ne yapabiliriz? Artık daha derinlere iniyoruz. Biraz daha bütçe olduğunda detection and response, yani tespit ve cevap verme sistemleri var. Bunlar da nedir? EDR diye başladı. Ondan sonra NDR diye devam etti. Ondan sonra en son işte X lafı meşhur biliyorsun. XDR, Extended Detection and Response. Hatta MDR da çıktı. Managed Detection and Response. Başkası yönetince yönetilen tespit ve cevap verme. Şimdi bu Detection and Response sistemleri bir kere artık bu demin sana bahsettiğim yapay zeka ve machine learning dediğimiz makine öğrenme lisanıyla birlikte çalışıyor. Dolayısıyla onlar da biraz aslında tıpkı bu zararlar gibi öğrenerek ve gitgide daha da zekileşerek cevap verebilirler. Bunlar da dolayısıyla çok önemli sistemler. Diğer taraftan tabii hiçbir zaman güvenlik bilgisi ve olay yönetimi platformlarımız. Yani SIEM'i unutmamamız lazım. SIEM altta forenzik bir dedektif olarak her zaman durmalı. Her yerin loglarını toplamalı, onları korele etmeli, forenzik analizler yapmalı. Bunları yaptığımızda zaten aslında es geçmiyorsak, bu en azından demin bahsettiklerimi, bir kurumun ihtiyacı olan asgari minimum güvenlik seviyesini tesis edebiliyoruz.
Aslında onun yanında asgari kültür seviyesini de sağlaması lazım. bu Güvenlik kültürünü.
Çok doğru.
Biz bu kültür doğrultusunda birkaç eğitim aldık ama yine de böyle insanın yoğun olduğu zaman da bir mail gelip bir anda tıklayıp sizde o oltalamanın
Çok doğru. Çok ilginç mailler var. Mesela işten atıldığına dair ve insan kaynaklarına gidip Sana gönderilen dosyalarla ilgili başvuru yapman gereken mailler var. Panikten bir kere adam bütün hani takatini kaybedip onu tıklayabiliyor. Bordro PDF diye mail var mesela. Mutlaka açıyor. Hani a bordrom gelmiş diyor. Dolayısıyla bunlar işte güvenlik kültürü olduğu zaman en azından o kişinin gidip bir üzerinde şöyle uçup o butonun acaba o hangi linke gidecekmiş gibi bakması şeklinde güvenlik eğitim ve kültürleri olabiliyor. Bir kurum düşün veya onları bir askerler hani takımı olarak düşün. Hepsine silah dağıtıyorsun. Tamam, silahlar var, süper, ateş ederse bir yere gidecek ama eğitimini vermezsen o adam ne attığını vurabilir ne de o silahla ilgili doğru düzgün doğru tarafa ateş edebilir. Dolayısıyla hani güvenlik platformlarını kullandığımız gibi kendi bulunduğumuz kurumlarda veya müşterilerimizin bulunduğu kurumlardaki personellere de güvenlik eğitimini ve kültürünü aşılamamız gerekiyor.
Çok sevdiğim konular, o yüzden çok güzel bir sohbet akıyor. Peki sormak istediğim asıl şey, bahsettik birazcık Sekom'daki bu eğitimlerden ama Sekom daha detaylı olarak neler yapıyor? İçerideki çalışanlarımızı nasıl barındırıyoruz, nasıl seçiyoruz ki onlar da bize konuda yardımcı oluyor.
Şöyle, güvenlik personeli dediğimiz veya bilgi güvenliği veya siber güvenlikle ilgili çalışan dediğimiz zaman bir kere her şeyden önce kural bir, meraklı olacak. Çünkü artık bu demin de bahsettiğim yapay zeka ve makine öğrenme olayları otomatik merak sistemleri aslında. Dolayısıyla sen karşı tarafta meraklı değilsen ve karşıda çok meraklı bir makine varsa sen onunla hiçbir zaman mücadele edemezsin. Dolayısıyla meraklı insanlar seçiyoruz biz. Aynı zamanda kendine güvenen ve her şeyi başarabileceğine inananlar ve özgüvenli insanlar seçiyoruz. Diğer taraftan eğitimin her zaman temel şart olduğunu söylüyoruz ve bizim güvenlik personelimiz bir şeye dokunmadan evvel mutlaka sertifikasyonunu alıyor, eğitimini alıyor, sınavını geçiyor. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz. Ama bunları da öğrendikten sonra tabii ki en kısa zamanda onları sahada bu sistemlerin karşısına koyup bu olaylarla başa çıkma fırsatını veriyoruz. Ben de buna yapmışlık diyorum. Yapmışlık da olduktan sonra zaten işte o güvenlik kaslarımız gelişmeye başlıyor ve bir sonraki rakip karşımıza çıktığında daha da kendimizi özgüvenle donatılmış ve güçlü hissediyoruz.
Yani ekip sağlamsa herkes kendine güvende hissediyor. Evet. Bunun için de bir yetkinlik gerekiyor aslında çalışanlarımızda. Peki bu yetkinliği sizce nasıl sağlamalılar? Yani dışarıdan izleyen insanlar için.
Şöyle, bugün üretici firmalar mutlaka bir ürünü piyasaya sürdükten sonra bunlarla ilgili eğitimlerini ve sınavlarını da koyuyorlar. Bunlar çeşitli seviyelerde oluyor. Yani Temel seviyeden tutun da satışa, satış öncesi eğitimlerine ve satış sonrası deployment dediğimiz kurulum ve danışmanlık aşamasında gerekebilecek. Hatta çok uç noktalara giden eğitimler var. Dolayısıyla biz bir teknolojiyle ilgili müşteriye dokunmadan veya içeride bunu ele almadan, keyboard başına geçmeden mutlaka bu eğitimleri aldırıyoruz. Dolayısıyla eğer piyasada eğitimden korkmayan, kendini her gün daha da çok yetiştirmek, meraklı kardeşlerimiz varsa her zaman bizim başımızın üstünde yerleri var. Biz özellikle aklı güzel ve cesareti bol insanları ekiplerimize katmak için her gün sabırsızlıkla bekliyoruz.
Harika. Peki bir şey soracağım sana Güney. En son artık yeni bir sürüm var. AI'ın yeni bir sürümü var hayatımızda. Onu deneme şansın oldu mu? Yani görüntülü ve sesli olarak cevap veren, böyle her şeyi merak ettiğinde sorabileceğin, aynı zamanda çok insanları korkutan bir durum var ortada.
Çeşitli GPT'leri denedim. Chat GPT'leri vesaire. Ama hani ben tabii aklım hep daha da ötesine gittiği için benim sorduğum soruların bazılarında eksik kaldı ve bunu öğrenmek istiyorsan gidip şu linkten bakabilirsin gibi cevaplar verdi. Daha tam olgunlaşmış değil. Tabii bunlar bizim kullanımımızda olan şeyler. Bir de kullanımımızda olmayan, tıpkı internet gibi. İnternetin biliyorsun aslında internet değil, siber uzay diye bir cyberspace diye bir mecra var. Bu siber uzaydaki internet dediğimiz şey aslında onun %20'si. Buzdağının görünen kısmı. %80'i deep web ve dark web'de saklı. Dolayısıyla buralarda nasıl chatler, GPT'ler vesaireler var bilmiyoruz. Ama her gün işte Gartner'ın bir lafı var. Önümüzdeki 100 yıl boyunca aç kalmayacak tek sektör bilgi güvenliği sektörü. Ama bir gece bile uykusu olmayacak tek sektörde yine bilgi güvenliği sektörü. Bunun yanında bir tane daha anekdotum var. Bu çok önemli. Eğer önemli bir kurumsanız, göz önünde ve ilgi odağı veya halka mal olmuş bir kurumsanız, eski FBI direktörlerinden bir tanesi bir şey söylemiş. Dünyada iki çeşit büyük kurum vardır. Onlar da işte corporate deniyor. Bir tanesi bugüne kadar hack edilmiş olanlar. Diğeri ise hack edilmiş ama farkında olmayanlar.
Dolayısıyla önlemlerimizi sonuna kadar almalıyız. Artık bu dünya yapay zeka ile de birlikte, makine öğrenme disipliniyle de birlikte ve dediğim gibi her yerden çalışma ve dijital çalışma ortamlardan aşırı beklenti ve uygulamaların çoğalmasıyla artık başa çıkılmaz değil ama başa çıkılması zor bir hale gelmiştir. Dolayısıyla her gün kendimizi daha çok yetiştirmemiz, daha çok eğitim almamız, daha çok ertesi gün önceki güne oranla gerek entelektüel gerekse bilgi güvenliği seviyesinde daha zengin bir sermayeye sahip olmamız gerekiyor.
Ve de dikkatli olmamız gerekiyor.
Doğru.
Bu harika sohbet için sana çok teşekkür ederim Güney.
Ben teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım. İnsanlara da birazcık bilgi vermiş, onları bilgilendirmiş, daha dikkatli olmaları adına biraz uyarmış olduğumuzu düşünüyorum seninle. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Çok güzel, çok keyifli bir sohbet oldu. Sekom Günlükleri bugün için bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın.